Abdullah bin Ced. Abdullah bin Ced'in doğum ve vefat tarihi bilinmemektedir. Nesep olarak Beni Selime'lerden olup Muaz bin Cebel'in de anne bir kardeşidir. Sağlam imanlı bir Müslümandı. Bedir Savaşı'na katılmıştı. Babası münafıklardan Ced bin Kays'tır. Annesi Hint binti Sehl'dir. Babası Ced bin Kays, cahiliye devrinde Beni Seleme kabilesinin reisiyken Resulullah'ın Medine'ye hicret edip gelmesiyle sona ermiştir. Bundan dolayı da hep Resulullah'a ve ashabına kin ve haset besleyip düşmanlık etmiştir. Ced bin Kays birçok gazveye katılmakla birlikte münafıklardan kabul edilirdi. Hudeybiye sulhunda Beyatür Rıdvan'a iştirak etmemiştir. Ebu Zübeyir anlatıyor. Cabir bin Abdullah'a, Hudeybiye'de kaç kişiydiniz diye soruldu. bin dört yüz kişiydik. Hepimiz biat ettik. Ömer de semüre ağacının altında elinden tutarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat etti. Ced bin Kays el-Ensari hariç hepimiz biat ettik. Oysa devesinin karnı altında gizlenmişti. Tebük seferine çıkılırken münafıklardan bir cemaat birbirlerine, "Şu sıcakta cihada çıkmayınız" dediler. Hiçbir özgürlükleri olmadığı halde Tebük seferine katılmamak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istediler. Münafıklardan bazıları ise ganimet alabilmek maksadıyla Tebük ordusuna katıldılar. Fakat gittikleri yerlerde münafıklıktan geri durmadılar. İçlerinde Beni Gıfarlardan Huffaf bin İma bin Rahba gibi bazı kişilerin de bulunduğu bazı Bedevi Araplardan da seksen iki kişi bu sefere çıkmamak için özür dileyip izin istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seksenden fazla münafığa izin verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sefer hazırlığıyla uğraştığı günlerden birinde Beni Selime'lerden Abdullah bin Ced'in babası Ced bin Kays'a, "Ey Ced, bu yıl beni asfarlarla savaşmaya bizimle sen de gelsen olmaz mı?" diye sordu. Ced bin Kays, "Ya Resulallah, bana izin ver de beni fitneye düşürme, günaha sokma. Vallahi kavmim benim kadar kadınlardan hoşlanır, kadınlara benim kadar düşkün bir adam bulunmadığını bilir. Ben Beni Asfarların, Rumların kadınlarını görürsem dayanamayacağımdan günaha gireceğimden korkarım," dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Belki de Beni Asfarların kızlarından birini bineğinin arkasına terkine alabilirsin" buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ced'in davetinden yüz çevirdiğini görünce, "Sana izin verdim, yerinde kal" buyurdular.
Ced'in oğlu Abdullah babasının yanına varıp ona, "Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü niçin reddettin? Vallahi Beni Selimeler için savaşa girecek veya gideceklere binit sağlayacak senden daha zengin kimse yoktur," dedi. Ced bin Kays, "Ey oğulcuğum, şu sıcak esen yerlerde, sıcaklarda, zorluklar ve güçlükler içinde Beni Asfarların üzerine yürümek benim neme gerek? Vallahi ben Beni Asfarların korkusundan emin de bulunmuyorumdur. Ben evimde oturacağım, sen git de onlarla savaş. Vallahi oğulcuğum, ben zamanın başa ne felaketler getireceğini bilirim," dedi ve oğluna ağza alınmayacak kadar çok ağır laflar söyledi. Bunun üzerine oğlu Abdullah, "Hayır, vallahi senin bu tutum ve davranışın münafıklıktan başka bir şey değildir. Vallahi senin hakkında Resulullah'a Kur'an ayetleri inecek ve o da bunu okuyacaktır," dedi. Ced bin Kays kızdı, ayakkabısını kaldırıp oğlu Abdullah'ın yüzüne çarptı. Abdullah ona hiçbir şey söylemeden geri döndü. Ced bin Kays da yerinden sıçrayıp kalktı, kavminin yanına vardı. Cebbar bin Sahr'la Beni Selimelerden bazı kişilere, "Ey Selime oğulları, şu sıcakta sakın gazaya çıkmayınız," dedi. Ced bin Kays ve sair münafıklar hakkında inen ayetlerde Allah şöyle buyurdu. Onlardan kimi de bana izin ver de beni fitneye düşürme diyor. Haberin olsun ki onlar zaten cehennem çukuruna düşmüşlerdir. Cehennemse kafirleri her halde ve çepeçevre kuşatıcıdır. Allah'ın Resulüne muhalefet için gazadan geri kalan münafıklar, yurtlarından çıkmayıp oturmalarıyla ferahlandılar. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad etmekten hoşlanmadılar ve bu sıcakta gazaya çıkmayız dediler. De ki, cehennem ateşi daha sıcak, anlayabilselerdi. Artık onlar kazandıkları günahın cezası olarak az gülsünler, çok ağlasınlar. Ced bin Kays hakkında ayetler inince oğlu Abdullah onun yanına tekrar varıp, senin hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an ayetleri inecek, o da Müslümanlara okuyacaktır diye sana söylememiş miydim? İşte dediğim aynen çıktı, dedi. Ced bin Kays, sus ey alçak, vallahi ben hiçbir zaman yararlandırıcı olarak seni yararlandırmayacağım. Vallahi sen bana Muhammed'den daha katı bir düşmansın, dedi. Babası Ced bin Kays'ın Hazreti Osman devrine kadar yaşadığı ve sonradan tevbe edip samimi bir Müslüman olduğuna dair rivayetler de vardır. Doğrusunu Allah bilir. Abdullah bin Ced, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le birçok seferlere katılmıştır. Daha sonraki hayatı, aile bireyleri ve rivayet ettiği hadis hakkında elimizde hiçbir bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.